Barış yazıp 18.90'a SMS gönderebilirsiniz. Evet, oylamamız devam ediyor. Biraz sonra canlı yayına geçeceğiz ve canlı yayında oylamanın sonucunu da açıklayacağız. Son kez sözü Sercan'a vereceğim şimdi. Sercan, hoş geldin ve söz sende.
Hoş bulduk abi. Merhaba herkese bu arada. Hepiniz...
Süt. Süt.
<laughs>
Sercan, Sercan dinledim hikayeyi. Çok güzel.
Aynısını bize yap.
Vallahi. Güzel güzel ya. Güzel şeyler bıraktığımı düşünüyorum. Aynı şekilde sizden de aldığımı düşünüyorum. Tabii bir sürü tatlı atışmalarımız oldu. Bu rekabeti getirdi. Bu beni heyecanlandıran. Belki de yani o konuşmamı hatırlayacaksınız. Ben öyle yaptım çünkü. Son elendikten sonra benim hakkımdaki düşüncelerinize... Çünkü ben şuna çok önem verdim. Ben o zaman hırs yapmamın nedeni 2'ye 5 kaldık vesaire. O tatlı atışmalarımdan dolayı tekrar yükseldim ve performansımı o yüzden arttırdım. Oradan sonra ben parkur yarışması değil, farklı bir yarışma demiştiniz. Yani o tarz bir şey söylemiştiniz. O farklı şey sanki hani karaktersiz anlamında gibi algıladım ben. Hani karakterdi çünkü oraya gelmek bile bir karakteri zaten ortaya koyduğum için ben son 6'ya kaldım. Şimdi şuraya geleceğim. Bu çok üzüldüğüm nokta. Belki kötü şampiyon kim olur aranızda bilemem. Hepinizi destekliyorum ayrı ayrı ama kardeşim Yasin'i çok çok destekliyorum. Ama şuraya geleceğim. Kim hak ediyor derseniz bence Cemalcan hak ediyor. Bunu da ilk defa söylüyorum, burada söylüyorum. Çünkü ben o son parkurda çıktığımda yani hak ettiniz mi demeyeyim, huzurlu olacak mısınız şampiyon olduğunuzda? Ne kadar hak ettiğinizi düşünüyorsunuz?
Berkan.
Seco merhaba öncelikle. Aslında senin sorduğun soruya Ardahan'ın sorusuna da az önce cevap verememiştim.
Evet.
Biraz da böyle beraber, aynen biraz da ben en iyisini yapayım.
Biraz daha vicdan.
Zaten bir şekilde bitecek durumundaydım.
Aynen.
Sonrasında biraz daha bu iletişim ödüllerinde gördüm ki bana inanan insanlar var. Gerçekten beni seven insanlar var. Performansımın bir tık daha o stabilde olduğu dönemde, aslında senin de o az önce bahsettiğimiz performansı yaptığın dönemler, en iyisini yapıyoruz.
Evet.
Yani buradaki amacımız hepimizin ailemizi gururlandırmaktı. Senin de sakın aklında öyle bir düşünce olmasın. Yani senin de zaten her şekilde aileni aslanlar gibi gururlandırıp gittiğini düşünüyoruz.
Eyvallah.
Sakın ve sakın düşünme yani hakkını ne aramızda ne başka şekilde yediğimizi. Bunu
Vurgulu sözler söylenir ama anlamı nereye çıktığı çok önemlidir. Sen benim anladığım kadarıyla anlamın çıkarttığın anlam başka bir tarafta. Ben sana başka bir şey söyleyeyim. 5 ya da 6 tane dokunulmazlık oyunu aldın ve en zor zamanda aldın ve bunu tek başına başardın.
Nisa da, ben de, Berkan da orada belirtmek istediğimiz şey biz kendi aramızda da bunu çok konuştuk. Helal olsun çok dedik. Daha önce oynadığın kulüpler, milli takım kariyerinin burada işte o günler için olduğunu çok konuştuk. Her şeyden önce o kadar fazla başarı aldın ve bizi yıprattın ki biz dedik ki saha içindeki başarı anlamında hepimizi dağıttın. Bunu da çok konuştuk, hatta şakasını da yaptık. O yüzden düşündüğün gibi değil, diğer kısmı gibi.
Çünkü son bir şey daha söylemek istiyorum. Son zamanlarda bir 2'ye 5 algısı oldu ya böyle. Ben şöyle düşündüm yani o zaman mesela hiçbir şekilde mesela Berkan'ın benim takıma gelmek istememesi.
Da sendeydi ama.
Aslında şöyle düşünüyorum. Acaba ben mi bir şey yaptım da bana cephe alındı 5'e 2? Ünlüler Gönüllüler takımından dolayı mı? Bir türlü koyamıyorum böyle şey. Üzüldüm o zaman. Zaten oradan sonra başladı bende hırs yapma olayı. Aa dedim acaba böyle mi falan filan. Onu bir türlü oturtamadım. Hani ben böyle gördüm de biraz açıkçası. Biraz üzüldüm diyebilirim. Bir de stratejik yaklaşıyorum. İkisinin birleşimiyle Berkan diyorum.
Merak ettiğin için cevaplayayım Seco. Beni zaten iyi şekilde anlayacağını biliyorum. Aslında o dönemde konu senin kaptanlığını yaptığın takımda olmak istememekten ziyade aslında ama herkesin olduğu yani kimiyle iyi anlaştığı, kimiyle daha az anlaştığı durumlar. Aslında o zamanın açıklaması tamamen bu. Yani o takımda olmak istemiyorumun konusu o takımda olmak istemiyorum değil. Bu takımda daha çok olmak istiyorumdu aslında.
Zaten tasıydı. O yüzden de çok mutlu oldum. Hatta giderken Cemalcan'ın söylemesiyle gitmek apayrı bir gurur oldu benim için. Aslında senin için çok sevindim Cemalcan. Çünkü sen istediğini yaptın. Çünkü ben istediğimi yapmıştım.
Hakkını helal et Seco.
Sen hakkını helal et. Seni çok seviyorum. Yasin'i de çok ayrı seviyorum.
Ben de seni.
Hepinizi ayrı seviyorum yani.
Hem de seni tanımak açısından hem de seninle beraber bir şeyleri mesela son deniz parkurunda 1,5 ay 2 ay büyük ödüle gidememiştim. Hep beraber aldığımız sayılarla o büyük ödüle gidip aynen kafanda <laughs> eğlenmiştik hep beraber.
Bak kafamdaki.
Şimdi ben de senden razıyım, Allah da senden razı olsun.
Eyvallah. Her zaman. Her zaman. Gönlüm senden yana.
Allah razı olsun, sağ ol.
Evet, Berkan bir şey daha söyleyecek.
Sercan, bu konuyla alakalı aslında benim de sana bir sorum var. Verdiğim cevap seni tatmin etti mi? Yani duygumu anlayabildin mi? Merak
Yaşadıklarımızı senin ilk geldiğinde samimiyetimi orada iyi değerlendir. Benim için samimiyettir Berkan, biliyorsun. O samimiyet de sende var. Zaten hatırlarsan açık konuşmak gerekirse ilk sen geldiğinde Barış'ı yapıcı eleştirdiğimizde samimiyetten bahsettik. Sonra sen onun dünyasına girdiğinde o ayrı bir şey. Orası.
Hemen gelmeyin, biraz kalın.
Sercan'a da teşekkür ediyoruz.
Abi son bir kez bir şey söyleyeceğim. Yani Dominik'ten gideceğiz. Son bir ayak tenisi İstiyorum abi. Zaten 2-2 kaldık. Bir final yakışır bence finale. Tabii sen de kabul edersin abi.
Vallahi kabul edeceğim de İrem yok.
Abi vallahi buluruz ya.
Bana bırak.
Ödül olsun, dur dur dur. Ödül ayrı bir ödül istiyoruz.
Abi ödül şöyle istiyoruz. Güzel bir artık Çeşme tatilinde bizi ağırlarsın abi teknende.
Evet, onu istiyoruz abi.
Kazanırsak.
Tamam, ben de Bursalı İskender istiyorum.
Bence onu.
Tamam abi.
Tamam.
Söz.
Tamam.
Tamamdır.
Evet, gece oynuyoruz.
Acun Bey'in eşi kim olacak ona göre tutacağım.